Sayın Valim, tıpkı bizde olduğu gibi bu işin içindeki yabancı parmağı da o ülkelerdeki derin devleti...
Ya ne derin devleti kardeşim, ne derin devleti ya? Şuraya bak ya. Üç tane televizyon dizisi seyreden derin devlet uzmanı oldu ha. İneği sütten kesilen topu derin devlete atıyor. Şimdi arkadaşlar, gerçek demokrasilerde derin devlet olmaz arkadaşlar. Olmaz. O derin merin dediğiniz şeylerin hepsinin kaynağını anayasalardan alan yasal düzenlemeleri vardır.
Sayın Valim, Sayın Valim.
Arkadaş, siz buyurun.
Böyle bir olayın varlığı bizleri ülke olarak bağımsızlığımızı sorgulatmalı mı acaba?
Soruya bak ya. Soruya bak. Ne diyorduk? Bağımsızlık, bağımsızlık diyorduk. Bence sorgulatmalı arkadaşlar tabii ki. Zira bağımsızlık, büyük devlet olmak kulağa hoş gelir ama bunlar lafla olmaz arkadaşlar. Lafla olmaz. Eğer birileri elini kolunu sallaya sallaya burnumuzun dibine kadar sokulup bu tür pis işler çevirme cüretini bir gün kendinde görmezse, işte o gün tam ve gerçek bağımsız oluruz. Başka türlü de kendimizi kandırırız.